Arkadaşlar hepinize merhaba, bu arada bunu söyleyeyim. Arkadaşlar bugün e, araba oyunu çekiyoruz. Siz bana e, yazmışsınız Instagram'dan. Şu parkta on altıyı geçemezsin abi diye. Hemen şuradan bir dakika, hemen şuradan kapatalım. Yapamazsınız arkadaşlar dedim. Yapamazsın abi dedin. Yapamazsın abi dedin. Hatta ben de dedim yaparım dedim ya. on altı yapamazsın dediniz. Yaparım dedim ya. Yaparım dedim. Ben her şeyi yaparım arkadaşlar ya. Yapacağız. Sizin için yapacağız. Şimdi şöyle. Ben arabada iyiyim biliyorsunuz. Hiç ölmeden yapabilir miyim? Yapamam ama ölerek de biraz olsa da deneyeceğiz. Şu arabalar çok yakın olmasa da neyse te tamam, sorun değil ama biraz daha hızlı. Şu an benim yatak böyle bacak bacak üstüne atmış yatıyorum. Bayır bayır göreceğim bu arada. Seviyorsun abi bismillah. Hayır ya, çok hızlı gittim. Ben yapacağım lan şunu. Hep istediğini söylerim. Yapacağım lan. Yapacağım, oluyormuş işte, gördünüz mü, oluyormuş. Hmm, bunu yapıştırdım. Hop, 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 tamam. Aslında bir dakika, biraz daha geriye gidelim. Daha fazla santimetre var. Hayır. Geriye gideceğim. Hayır, geriye gideceğim. Şuraya gel. Tamam. Basıyorum ama ya. Arkadaşlar bir telefon anlamıyorum bir kere. Atarım kırarım lan bu telefonu. Şöyle gideceğim. Aa. Be, neyse yapacağız arkadaşlar ya. Yapmayı öğreneceğiz, size göstereceğiz. Ya aman ya. Hop hop hop. Şimdi arkadaşlar varıyorum. Varıyorum yani. Ama arkadaşlar ben nereye girmemi istiyor ya? Buraya girmemi istiyor benim o şekilde ya. Nasıl gireyim arkadaşlar buraya ya?
Oynamıyorum lan ben. Oynamıyorum lan. Geçemiyormuşum, evet doğru bildiniz. <laughs> Ben şurada şu yazıyor ama bütün hepsini toplamışım. Şimdi anlamıyorum. Neyse. Oyun. Bu sefer ee, rampalardan atlayacağım lan. Sizin için rampalardan atlayacağım lan. Ben rampalardan atlayacağım. Burada herhalde değil mi? Şuradan çok güzel yapmak istiyorum ben. Bitirme yapalım. Şuradan çok iyi. Bu çok iyi araba şey yapıyorum ben. Videosunu olmayı almayı için olmayı. Çok iyi hatta araba sürüşü kesin. İnanmayabilirsiniz ama videosunu yaptım kesinlikle göstersem. Hayır ya diyorum. Ah bir dakika bir dakika. Şuradan Hayır, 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 hayır. Lan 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 lan. Geriye git, geriye git, geriye git, geriye git, geriye git. Şun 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 şun. Hayır. Neyse artık gidelim. Arabamız çöktü. Lan. Ha, tamam kendimi oluyormuş zaten. Şuradan bir dakika, şuradan da çıkmayı deneyelim. Hayır lan hayır. Şuradan çıkmayı deneyeceğim. Çıkamayacağım büyük ihtimalle ama deneyelim. Bir de başka yarış arabası da var arkadaşlar bende. Yani başka şeyler de var. Onları da denememi istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Onlar da e, şeyimde benim. Şeyimde aynen. Yani şeyde. O da başka bir oyun arkadaşlar. Başka bir oyun, onu da onun sonra çekeceğim. Benim arkadaşım bana e, bir şey öğretti daha yeni. Bir şey öğrettiği için ben de hep o oyun oynamaya çalışıyorum. Lan. Tövbe bismillah O sesten korkuyorum arkadaşlar. O yüzden araba çekeceğim şöyle. Bu arabayı çizdik lan. Çizdik lan arabayı. Gitmiyor mu? Niye gitmiyorsun aga? Sıkıştı bu arada arabamız. Harbi sıkıştı lan. Çıkıyoruz o yüzden. Kontroller. Değil. Tövbe ya. Neye gireceğimi bulamadım ha. Tamam bu dedik ya. Hadi. Ege şimdi garaja gidiyoruz. Bak şurada bir şey merak ediyorum. Toplama ne? Ha, toplama hiç yapmamışız biz. Aga. Üzüldüm lan şimdi. Aga. I got ten to my mango. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Geri gidebiliyorum işte. I got, I got. Polis abi çekil misin? Lan siz şeyseniz ben de ya. Oha! Lan yeni fark ettim. Oha lan bunun arabana inebiliyormuşuz. Oha. Ne? Atla. Oh atladım. Arabam. Oh, buldum buldum arkadaşlar, bir şey buldum. Araba, arabam gidiyor. Arabam benim arabam. Neyse arkadaşlar bir şey buldum lan. Şimdi garaja gidiyoruz. Arkadaşlar inanılmaz bir şey buldum bu arada. Telefon. Tamam parktan on altı var ya, ben bunu yapamıyorum ama bir şey öğrendim. Onu deneyeceğim belki olur.
E şimdi öldük ya arkadaşlar. Şöyle şöyle bir şey yapabiliyor musun? Tamam. Yapamıyoruz lan bunda. Ben yapabiliyoruz diye biliyorum arkadaşlar. Pardon, şunu götürmüşüm. Çağırdım buraya. Oha, taktiğini bulduk. Taktiğini bulduk. Hayır. I got some Hayır. Çarpma. Çarpma. Kurban olayım. Çarpma. Ey nazlı günah. Ay. Çok seviyorum şu an. Şimdi. Hop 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 hop. Tamam. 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 Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şunu hemen şey yapalım. Tamam arkadaşlar. Hadi devam, devam edelim. Aman be arkadaşlar, tamam, kanala abone olmayı, ah, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Harika Bulu'da oynamak istiyorsanız benimle birlikte izleyebilirsiniz. O zaman kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.